Futbol Arena'dan mutlu günler. UEFA geçtiğimiz günlerde Şampiyonlar Ligi'nin 2024-2025 sezonundan sonra 36 takımla oynanacağını açıkladı. Bugün size UEFA'nın bu kararıyla birlikte değişen Şampiyonlar Ligi statüsünü anlatacağız. Hadi başlayalım. Değerli izleyiciler, UEFA bu yöntemle daha fazla maçın oynanacağı ve takımların farklı güçlerde daha fazla takımla mücadele edeceğini öngördüğü için böyle bir format değişikliğine gitti. Üst düzey takımların sadece çeyrek final ve yarı finalde değil, lig usulüyle oynanılacak yeni formatta sıklıkla birbirleriyle karşılaşılması öngörülüyor ve bu da seyir zevkinin ve tabii ki paranın daha da artacağı anlamına geliyor. Bakalım Avrupa Süper Ligi krizini atlatan UEFA'nın bu formatı 2024'ten sonra takımları nasıl etkileyecek? Biz turnuvanın size formatını anlatalım şimdi. Dediğimiz gibi Şampiyonlar Ligi 2024-2025 sezonunda 36 takımla oynanacak. O sezona kadar 32 takımla mevcut düzen devam edecek. Şampiyonlar Ligi'nin alışılagelmiş grup sisteminden katılımcı takımların tümünün yer alacağı tek bir lig sistemine geçiş yapılıyor. Yeni formatta 36 takım UEFA sıralamasına göre 4 kategoriye ayrılacak. Bu sistemde her takımın en az 10 takımla 5'i içeride 5'i dışarıda olacak şekilde karşılaşması garanti altına alındı. Daha önceki düzende biliyorsunuz grup statüsü vardı ve 3 dışarıda 3 içeride olmak kaydıyla 3 farklı takımla mücadele ediyordunuz. İşte grup sistemi gitti, lig usulü geldi. Bir lig oluşturulacak ve bu ligde ilk 8 sırayı alan takım son 16 turuna kalacak. 9. ve 24. sırada yer alan takımlar arasındaysa bir playoff sistemi oynanacak ve bu playoff'ta kazanan takımlar son 16'daki diğer 8 takımı belirleyecek ve kaybeden takımsa UEFA Avrupa Ligi'nde yoluna devam edecek. Nasıl grup statüsünde 3. olanlar Avrupa Ligi'nde devam ediyorsa işte bu playoff turunda 9. ve 24. sırada yer alan takımlar eğer elenirse Avrupa Ligi'nden yollarına devam edebilecek. Son 16 turunda ise alışılagelmiş düzen devam edecek. Son 16 çeyrek final, yarı final ve final olmak üzere çift maçlı eliminasyon sistemi devam edecek. Final yine tek maç oynanacak. Peki bu turnuvaya katılım nasıl sağlanacak? Gelin onu anlatalım. İlave kontenjanlardan biri şu şekilde sağlanacak. UEFA sıralamasında 5. sırada olan ülkenin Ulusal Ligi'ndeki 3. sırada tamamlayan takımı Şampiyonlar Ligi'ne alacaklar. Diğer ilave kontenjanda ise Şampiyonlar yolundan gelecek takımlar esas alınacak. Yani Şampiyonlar yolundan 4 takım geliyordu biliyorsunuz. Bu sayı 5'e çıkacak ve 36 takıma tamamlanacak. Bir kontenjanda işte Şampiyonlar yolundaki takım sayısının 4'ten 5'e çıkartılması. Peki iki takım kaldı. O iki takım nasıl belirlenecek? Son iki kontenjansa son 5 yılda en yüksek kulüp katsayısına sahip olan ancak Şampiyonlar Ligi grup aşamasına kalamamış Fakat Şampiyonlar Ligi'nde, UEFA Avrupa Ligi'nde ya da yeni başlayacak UEFA Konferans Ligi'nde başarılı olmuş takımlar UEFA'nın performans verilerinden geçer not almış olacak. Yani iki takım da işte bu şekilde Wild Card denilen sistemle turnuvaya davet edilecek. Tüm kulüp karşılaşmaları takımların yerel liglerdeki takvimine göre ayarlanmaya devam edecek. Yani yine maçlar hafta içi oynanmaya başlayacak. Tabi eski formattan daha fazla maç sayısına erişilecek. Şampiyonlar Ligi'ndeki bu değişim 2024-2025 sezonunda UEFA Avrupa Ligi ve UEFA Konferans Ligi'nde de aynı şekilde geçerli olacak. UEFA neden böyle yapıyor? UEFA'nın tek derdi maçların düzeyinin yüksek olması ve ligdeki son haftanın bile çok kritik sonuçlara gebe olmasını sağlamak ve tabii maç sayısını arttırarak gelirleri yükseltmek. Bütün bunların taraftarlara daha çok heyecan vereceğini ve Şampiyonlar Ligi reklamının, Şampiyonlar Ligi'nin kalitesinin daha yükseğe çekileceğine inanılıyor. İşte Şampiyonlar Ligi'nin 2024'ten sonraki formatı bu şekildeydi. İzlediğiniz için teşekkürler.
İzlediğiniz bu videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Ayrıca içeriklerimizden haberdar olmak istiyorsanız abone olup bildirimleri açabilirsiniz.